Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Aliağa Güzelhisar köyündeyiz.
Bugün sizlerle Aliağa'dayız.
Burada sosyal tesisler var. Hemen oraya gezmeye geçelim.
Ee,
Mis gibi gözleme koktu Ali abi.
<laughs> Hüseyin biraz aç gelmiş arkadaşlar. Şimdi buraları gezelim. Evet.
gezdikten sonra küçük kulübe, kulübeleri Hüseyin'in isteğiyle gözleme sipariş edip yiyeceğiz.
Evet. Arkadaşlar şurada hemen restoranın yanında bir tane oyun alanı var. Orası da çok güzel gözüküyordu gerçekten.
Oyun alanı dediğimiz park.
Evet, park vardı. Böyle restoranlarda yemek falan yiyoruz. Şimdi tahta yoldayız. Tahta yol acayip korkunç ama çok eğlenceli arkadaşlar. Kesinlikle gidebiliyorsanız gidin.
Ür- ürkütücü.
Çok güzel.
Evet, biraz uzak kalabilir ama
Evet.
Birazcık ürkütücü ama e, bütün Aliağa'yı görebiliyoruz.
bence de.
Yani bu konuda çok güzel.
Evet arkadaşlar. Fotoğraf çekilmek isteyenler buraya gelebilir.
Evet arkadaşlar.
Şurada sanırım fotoğraf çekilmek için yer var.
Evet arkadaşlar, hemen ileride fotoğraf çekilmek için çok güzel bir yer yapmışlar. Oraya gideceğiz. Orada çok güzel fotoğraflar çekinebilirsiniz.
Şimdi
Şimdi gidiyoruz.
şimdi de manzaraya bakmaya gidiyoruz.
Evet.
Hüseyin şimdiden korkmaya başlamış yüzünden.
Evet.
Evet. İnşallah düşmem. Benim yükseklik korkum var.
Evet, gördüğünüz gibi burası.
Ecrin ablam da şimdi korkudan zar zor gidiyor.
Evet, atlaları kontrol ederek gitmiyorum asla. Evet, gördüğünüz gibi Türk bayrağımızı da asmışlar.
Evet, çok güzel ama o Türk bayrağı... Selam dünya! O Türk bayrağı yukarıda kalmış. O çok kötü.
Evet. Aşağıda kalmış. <laughs> Arkadaşlar evet, böyle biraz korkuyoruz Ömer'le biz. Ama güzel güzel, her şey güzel.
Çıldırıyoruz.
Evet.
Çıldırmak ki.
Oo.
Evet. Hüseyin'in şaklabanlıkları.
Yeah.
Kartopu Hüseyin. <laughs> Düşüyor düşüyor.
Ah, düşüyor. Düşüyor.
Düşüyor.
Kesinlikle bilerek düşmedim arkadaşlar.
Aa! Ömer dönüyor Ömer.
Ömer. Ömer kaçma Ömer. Ömer bağırma.
Arkadaşlar e, şimdi e, geziyoruz. E, hadi Ömer koşturmaca oynayalım. Ömer gitti ya. Tüh. Ne güzel koşturmaca oynuyordu. Hadi.
Arkadaşlar hadi çadıra, çadır,
Çadır, çadıra,
Çadıra, çadıra, çadıra.
çadıra, çadıra, çadıra.
Çadıra.
Evet, geldik çadıra arkadaşlar. <laughs> Çok güzel. Çok güzel. Şimdi çadırımızın fermuar.
Ömer.
Ömer, beğendin mi burayı?
Evet çok beğendi. Belli.
Arkadaşlar.
Altta da havalandırma var böyle, burayı soğutuyor hava.
Yazın gelin hiç sıcak çekmezsiniz. Havaalanı gibi bir şey var burada. Uçuş yapıp duruyor. Evet.
Baba buraya hadi bir şeyler söyleyelim. Çay, kahve. Oh amanın da var.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle çok güzel bir yer bulduk. Ee, Aliağa Belediyesi gerçekten çok güzel bir yer yapmış bizler için. Aliağa'yı çok güzel yerlere çevirmeye başladılar. Ayrıca burada ailecek böyle sessiz sakin bir yer olarak gözüküyor. Ee, ailecek gelip hep beraber çok güzel vakitler geçirebilirsiniz. Ayrıca manzarası da çok güzel. Öyle yani tam bir aile ortamı gibi sessiz sakin çok güzel bir yer.
Hem e, tam da bize göre lambası var, bir de prizi var tam şu köşede.
Evet.
Daha fazla yok değil mi? Evet yok. Arkadaşlar buraya bir tane dörtlü getirirsiniz. İnternetinizi de getirirsiniz.
Her şey yapabilirsiniz yani.
Televizyonumuzda
Evet, çok güzel.
Çok güzelmiş, çok beğendik.
E, ders falan da çalışabilirsiniz. Test çizebilirsiniz.
Evet.
Evet ama masa yok.
<laughs> Küçük bir sehpa getirirseniz o da hallolur.
Ders yapmama bahanesi Hüseyin'den.
Evet.
Arkadaşlar hemen çözüm.
Çok güzel bilgisayar oyunu oynanır burada.
Bakın hemen çözüm.
Evet bak şuraya bilgisayarımı koyarım ben.
Ben test çözmek için söylemiştim ama neyse.
Ben de buraya bak. Baba. Baba.
Böyle.
İzlemesi çok güzel, size tavsiye ederim. Ee, şu anda hepimiz beraber gözleme yiyoruz.
Bence en çok aramızda beğenen Hüseyin. Kendisiyle birlikte. Yüreğiyle birlikte pardon. Arkadaşlar burada altın kümes var. Hatırlarsanız e, biz onun videosunu çekmiştik.
Baba. Bak burası çirkin park.
Efendim?
Çirkin park.
Yo değil.
Hayır, çirkin park. Çirkin park. Park gibi.